Böyle çünkü şuraya koyunca sallanıyordu, bir yere koy.
Evet evet.
Klima açtık.
Aynen.
Tamam. Şeyden bahsedecektik ama dur bir dakika.
Ve mecburlaştım. Yolda nefes alan zombilere selam veriyorum.
Selam veriyorum, bazen beni tanıdığın için küfür
Bazen beni tanıdığın için
Küfür ediyorsun.
ediyorum.
çünkü özelimden başka şeyle şarkılarımı odana
İlgilenmiyorsun.
Dinletiyorsun.
Telif yemeden kapattım.
Evet. Alperen. Hoş geldin.
Hoş bulduk Sefa, ne yapıyorsun dostum?
İyi kanka, sen ne yapıyorsun?
What's up?
Sanki e, sanki yarım <laughs> sanki yarım saattir burada durmuyormuşuz gibi.
Dankeschön, bitteschön. Wunderbar, alles super. Evet, yeni geldik.
E, ne konuşacaktık?
Güya. Almanya'da eğlence sektörü, sosyal hayat.
Sanat sepet.
Tayfa.
<laughs> Yani sosyal hayat, e, eğlence, art, kültür.
Evet, o tarz şeyler konuşacağız.
Kanka üç, ha bu dört, tamam iyi, okey.
Üç iyi. Örnek.
Ya evet, sendeyiz kaptan.
Ee, ben spordan başlayayım. A V M'de yürüyorduk abi. Hatta videolarını belki kesin, kesit olarak kısa kısa böyle beş saniye gösterirsin yani. Kafalarına canlansın diye.
Olur.
Ee, şöyle. Baktık orta tarafa platform kurmuşlar. Eskrim falan yapıyorlar. Çocuklar ayakta Heh.
Ha hatırladım. Story'de hatırladım.
Story'de gördüm.
Aynen.
Gördüm. Ondan sonra aa ne bu falan dedim işte dedim. Hatta dedim ki kendi kendime. Ülkede spor işte böyle gelişir dedim yani. A V M'de ortada yerde şey yapıyorlar. Ondan sonra biz tabii tabii.
Kontrollü bir şekilde.
Başlarında insanlar var. Anlatacağım zaten kim olduklarını. Sonra ben Egemen'le arkadaşımla işte gezdik dolaştık falan. Ya acaba denesek mi falan dedi. Şimdi alışkanlık ya Türkiye'de. Ulan elli beş dakika bekleriz, altmış beş dakika bekleriz, uğraştırırlar, bekletirler, ilgilenmezler, göstermelik yaptırırlar, para isterler falan. Neyse bir bakalım dedik ya. Merak ettim yani. Çünkü bildiğin şey yapıyorlar. Bir de e, bildiğiniz gibi eskrimde olimpiyatta şey var. Sana elektrikli kablo bağlıyorlar kıyafetine ve sana değdiği an dedektör onu algılıyor. İlk kim kime değdiyse ona sayı geçiyor.
Hmm.
Tabii öyle bir sistem var. Ve
Ama sizi bekletmediler aksine.
anlatayım. Ve adamlar gerçekten her türlü düzeni kurmuşlar. Bize sorduk yani yapabilir miyiz? Dedi ki yani vaktiniz var mı? Hani fifteen minutes dedi, yani bekleyeceksiniz dedi. Öyle ya ben de diyorum lan öyle bir diyor ki yani vaktiniz var mı falan diyor lan.
on beş, on beş ha.
elli dakika mı diyor acaba diyorum hani. Yani hani elli mi diye duydum acaba hani ben mi inanmadım falan. İşte e, on beş dakika diyormuş, tamam mı? Ondan sonra ciddi ciddi on beş dakika. Tam bekle <laughs> on beş dakika ne? Ondan sonra bekledik falan filan. E, bunlar ailecek spor kulübü açmışlar. Kassel'de. Eskrim kulübü açmışlar. Bunlar da şey tabi. Adını sen söyle. Ço- e, çocuk oğulları var. Almanya şampiyonu. Eskrimde ve olimpiyatları hedefliyor. Anne baba da eski sporcu. Hatta küçük kardeş de hakemlik yapıyor. Adam Almanya şampiyonu. Kadın da sporcu. Bizle ilgilendiler, kıyafete girdiler, muhabbet ettiler ki ben adamın ana dilini bilmiyorum. Ve adam gayet mütevazi. Deminki şeyde bahsettiğim gibi.
Tevazı.
Mütevazi. Deminki şeyde bahsettiğim gibi. Götü kalkık değil. Egoist değil. Hani Sadece kadınlara şey yapmıyoruz yani, aldın mı? Sosyokültürel şeyimizi anlatıyorum burada. Adam bizle ilgilendi. Muhabbet ediyor, sohbet ediyor. Anlatıyor kuralları. Ee, kıyafetimize kadar giydirdiler yani. Kabloları bile bağladılar. En sonunda çıkardılar şeye.
Keskin mi o kılıç baya?
Yok, normal şey. Dedektör olduğu için e, oval.
Çubuk gibi. Ha.
Çıktık Egemen'le. Diğeri de hakemlik yapıyor. Dedik ki bizi video çekebilir misin? Yani birin, birine bir Almanya şampiyonluğu.
Şey kime dedin onu?
Şaka yapmıyorum. Ya da birine, birine verebilir misin dedik yani.
Sen Alp Alperen'in yüzsüzlük. <laughs> Çok iyi.
Almanya şampiyonu, Almanya eskrim şampiyonu. Aldı kameramı. Dört farklı açıdan dikey, yatay çekti biliyor musun?
Yine Kasel'li.
Kasel'li. Dört farklı açıdan dikey yatay olmak üzere çekti. Ki on saniye çekip bırakabilirdi.
Çok iyi.
Ha çektim derdi. Sonuna kadar çekti. üç dakika biz Egemen'le yaptık. Gayet ilgilendiler. Yani Türkiye'de resmi maçta maça çıkmaman için veya çıktığı zaman pişman olman için her şeyi yaparlar. Liyakatsizlik, torpil, adam kayırma, takım içi muhabbetler vesaire. Çok girmeyeceğim. Onu ileride kendi kanalımda girerim. Her şeyi yaparlar. Burada bir basit bir organizasyonda bile adam seni teşvik etmek için neler yapıyor. Bir kere zihniyet. Ve dedi ki kaç para? Para mı alacağım dedi bunun için ya. Bunun için para mı alır dedi, güldü. Biz de çingene gibi sorduk yani, anladın mı? Bilmiyoruz yani.
<laughs> Türko, Tü- Türkolar Almanya'da.
Tamam yani. Ya, yani vizyon o kadar. Türk o. Ne yapsın Türk o? Ha. Ha. Bilmiyoruz ki. Daha da şimdi diyecekler ki ama Alperen o pazarlama için öyle yapıyor. Senin haberi yok ondan. Almanlar da çok şey pintidir, tamam mı? Adamlar altı hafta ücretsiz eğitim veriyor. altı hafta. Gelin diyor.
<laughs> Yine A V M'de mi?
Hayır. Kendi spor salonlarında.
Ha.
altı hafta istersen devam, devam edince tabii para da veriyorsun. Ve seni müsabakalara hazırlıyorlar. Tabii bunun arkasında bir devlet desteği önemli, insanların sosyokültürel seviyesi önemli, zihniyeti önemli.
Vay be.
Spora verilen değer önemli. Ki bu futbol değil ha. Eskrim bireysel bir spor. Adam anlatıyor yani eskrimde de boks gibi yaş faktörü çok önemli değil. Her yaşta başlayabilirsin diyor. Çok saygı duydum adamlara.
Acaba burada bu konu bu konu hakkında daha fazla bir şey diyecek mi?
Demeyeceğim, diğerine geçeyim. Sü- şey, süre azalıyor ya.
Ha, ha ben de işte barı merak ediyorum.
Bara mı geçeyim?
Barı da bahsettiniz.
Şimdi Egemen'le de geziyoruz geceleri. Baktık İrlanda pub var. Almanya'da yürüyoruz, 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 yürüyoruz.
Araba şey yürüyor mu? Yürüyor musunuz yoksa? Full yürüyor muydun?
Bazen tren, tren de biniyoruz. Yani tren, tramvay.
Başka?
Başka bir şey yapmıyoruz.
E, Ne neyle şey yapıyor? Akı bilmiyorum.
Ya ben işte onlara para vermedim. Ama uzun yol trenine para verdim.
Yani e, kart mı var orada da?
Yani normalde kart var, kontrol ederse işte yani.
Hmm.
Ondan sonra oraları da anlatırız. Yürüyoruz falan. Baktık İrlanda pub var ama dışarıları böyle cıvıl cıvıl falan, böyle bir sürü insan falan filan var. Eğlence kültürü de oluşmuş.
Çok affedersin.
Heh.
Excuse me sir. Ama mesela orada ne o işte Almanya hani o derebeylik kültürü var değil mi? Yani bazı yollar bir gidiyorsun mesela e, orman. Öyle mi?
Heh. Mesela ana yollar güzel.
Öyle değil mi?
Hani ana cadde falan güzel. Arkası da böyle İsviçre köy havasında. Hani güzel bir, gene güzel yani. İleri gidiyorsun ormanlık otoban var, ormanlık yol var.
Hani otoban var.
Ben ormanın içinde yürüdüm ya, kayboluyordum bir kere. Ama bu tabii şehrin dışına doğru yani.
Aynen öyleyim, öyleymiş Almanya.
Hani güzel yani. Onu da ayrı bir anlatırım. Neyse. O da kaybol. Gerçekten o çok kötüydü yani. Or- dağ başında kalıyordum yani ama ucuz yırttım. Ciddiyim. Sonra heh, abi neyse.
Avrupa'nın göbeğinde.
Baktık böyle hani yani hanımefendiler çok güzel. Damsız girmeme kuralı yok bildiğim kadarıyla. Ya rahatsın işte.
Ha o evet öyle bir şey varmış.
Ne? Evet. Biz hı.
Ama galiba ya, affedersin Türkiye'de şey Almanya'da şöyle bir mevzu var galiba. Tam bilmiyorum. Ee, bence her yerde değildir. Mesela Berlin gibi bir kozmopolit bir yerde böyle bir şey yoktur ama işte Türksen seni klaplara almayabiliyorlarmış.
Ya işte ee, haksızlar diyemeyeceğim de ben öyle bir şey görmedim. Ama olan yer mutlaka vardır.
Siz klaba gitmediniz galiba.
Zoraki.
Bara mı gittiniz?
Pub'a girdik. Pub'a girdik.
Ha, pub'a girdiniz.
Ha.
Pub'da e, zaten herkes girebiliyor. Sıkıntı yok.
Tabii İrlanda Irish pub.
Irish pub.
İşte şarkı marka söyler ha.
Scotch mu Irish mi?
Irish.
Hı.
Şarkı marka söyler. İçerisi falan çok güzel böyle cıvıl cıvıl. İnsanlar falan var böyle ama yani o e, Almanya'da iki tane Türk İrlanda pub'ında Amerikan rapi söylüyor İngilizce.